Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Taşacak Bu Deniz'den yepyeni spoiler bilgiler getirdik. Eleni geri dönecek arkadaşlar. onuncu bölümde Eleni artık e, yeniden Koçari köyünde olacak. Adil evi patlatacak. Eleni kendisi D N A testi yaptıracak. Adil ve Esme Adil'in konağına gidip olanları anlatacaklar. Yani Aleyna konusunu, bebeğin doğulduğunu herkes bilecek. Mezardaki bebek ise bir zamanlar Hicran ve Gazep'in bebeği. Arkadaşlar maalesef Esme Şerif'in evine geri dönecek. Şerif İlve'nin oğlunu Adil'e karşı kullanacak. İlve ile Gökhan ise artık partner oldular. Taşacak Bu Deniz'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni spoiler görüntüler her an kanalımızda paylaşılıyor. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.